İnsanlar gülen insanları severler. Samimi insanları severler. Etrafına neşe saçan insanları severler. Eğer insanlar sizi sevsin, sizinle muhabbet etmekten hoşlansın istiyorsanız o zaman samimi olacaksınız. Güleceksiniz. Yüzünüzden gülümsemeyi eksik etmeyin. Ve gülümsemek bulaşıcıdır. Gülümsediğiniz zaman karşındaki kişi de otomatikman gülümsemeye başlar. Eğer Rusya'da değilseniz. Orada biraz kültür farkı var. <laughs> Hiç kimse gülmüyor orada.
Benim sana iki tavsiyem var. Birincisi, o insanları dinleme. O insanlar başarısız oldukları için senin de başarısız olacağına inanıyorlar. Üstelik bunu sana da inandırmaya çalışıyorlar. İkincisi, biri sana veya diyorsa sen o veya'yı V yap. Yoksa yerinde sayar durursun.